Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı Hande Erçel'in kız kardeşi Gamze Erçel'den yepyeni aile fotoğraflarıyla geldi arkadaşlar. Ünlü oyuncumuzun muhteşem kız kardeşinin muhteşem tatil pozlarını, tatil görüntülerini, en özel ve en güzel karelerini işte sizler için hazırlayıp sunmaya devam ediyorum. Ünlülerimizin en muhteşem fotoğraflarından, en muhteşem görüntülerinden hazırladığım yepyeni videoları izlemeye devam etmek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmazsanız çok mutlu olurum. Yepyeni görüntülerle görüşmek dileğiyle hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.